Onları da alacağız.
Yemin ediyorum hiç çıkmak istemedim ben oradan, kızlar olmadan.
Onların da vakti gelmedi demek.
Çıkacak çıkacak hepsi çıkacak.
Allah'ım bir şeyler olsun, bir mucize olsun, hemen onlar da çıksın ne olur.
İnşallah.
Çıkarlar, belli olmaz ne olacak.
Hemen onlar da çıksın.
Aha geldi.
Gel Melek geldi.
Tanıyorlar mı acaba? Sorsalar belki.
Oo. Kıyamam kıyamam yavrum.
Melek
Kavuştu.
Sen rahat rahat.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Bu kadar kibar. Sağ olun.
Sana iyi gözükmeye çalışıyorum.
Alacağız inşallah.
Sena'yla Nagihan'ı bıraktım.
Alacağız inşallah. Onları da alacağız. Onları da alacağız.
Onlarsız çıkmayacaktım ben buradan.
Olsun, biz onları karşılamaya geldik.
Onlarla beraber çıkacaktım ben.
Karşılamaya geldik. Karşılamaya geldik. Biz onlara. Furkan da seni bekliyor.
Sena'yı bıraktım içeride. Sena'yı bıraktım.
Sakin ol.
Şey var.
Sena'yı bıraktım Kemal abi içeride.
Sena nasıl abla?
Alamadım onları.
Oğluna gittim Allah'tan bak.
Alamadım yavrularımı oradan.
Sakin ol. Onları da alacağız, sakin ol.
<laughs> Ne olur bir şeyler yapalım.
Alacağız inşallah.
Alalım onları oradan. <laughs> Benim yerime Sena'yı bıraksalardı. <laughs> Benim yerime kızları bıraksalardı.
Onlar hepsi toplu çıkacak. Onlar devreleri çıkmadan çıkmazdı zaten.
Hepsi çıkacaklar inşallah.
Toplu çıkacaklar hepsi.
Aynen, hepsi beraber çıkacak.
Tamam ağlama, sakin ol.
Ben onlarsız çıkmak istemiyordum.
Yarın tahliyene itiraz ederim. Tamam hadi gel.
Ben onlarsız çıkmak istemiyordum Güler abla. Tahliyemi talep etmeyecekti.
Sen etmedin zaten, biz
Tahliyemi istemeyecektim ben. Sena çok büyümüş içeride. Çok büyümüşler, kocaman kız olmuşlar. Allah'ım.
Söyle. Gözünüz aydın. Neler söyleyeceksiniz?
Yani çocuklar çıkmadan çıkmayacaktım. Ama çıktım. Öyle. Ne girmek elinizde buradan ne de çıkmak. İnşallah en kısa zamanda çocukları almaya geliriz. İnşallah.
Kızlar nasıl?
Efendim?
Kızlar nasıl?
Yani gerçekten çok iyiler. Hele Sena koğuşun en küçüğü ama herkesin sorumluluğunu üzerine almış. Kimsenin modunun düşmesine izin vermiyor. Sürekli herkes ayakta tutmaya çalışıyor. Sanki koğuşun en büyüğü o. Sanki koğuşun psikoloğu olmuş, psikiyatristi olmuş. Bilmiyorum. Çok olgunlaşmışlar, büyümüşler. Küçücüklerdi girdiklerinde dört sene oldu. Diyordum beraber çıkacağız buradan, el ele çıkacağız Sena diyordum. Olmadı. Onu bıraktım çıktım. Tahliyemi talep etmeyeceğim dedim zaten, çok kızdı. Çıkacaksın diye. Bıktım senden dedi, defol git dedi. <laughs>
Kovalamışsın.
Yani buradan çıkmam benim hiçbir şey ifade etmiyor benim için. Kal, kalsam da değişmeyecekti benim için hiçbir şey. Hatta daha da mutlu olabilirdim. Tabii ki içeride, dışarıda bekleyen iki tane evladım vardı beni. Ama içeride bekleyen üç yüz on üç tane evladım var. Hep beraber çıkmamız gerekiyordu. Yani onların da böyle çok kısa bir sürede çıkması gerekiyordu. Ama maalesef işte bütün yükü çocukların omzuna attılar. İnşallah ilahi adalet yerini bulacak. Artık sadece Allah'ın adaletine güveniyoruz.